Arkadaşlar hepinize merhaba. Yasemin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu güzel modeli anlatacağım size. Öncelikle göstereyim yakından. Çok güzel, çok kolay bir model. Yelek, hırka, runner, şal, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bebek battaniyesine bile uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bunun için kullandığım ip Alize Diva. Tığım ise iki nokta iki milim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimiz sekizin katları artı yediden oluşuyor. Şimdi öncelikle bir tane kilit zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapatmak istemiyorum kafanız karışmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir sekiz daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu uzunluk yetecektir. Şimdi artı yedi tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İki defa doluyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beşinciye batacağım arkadaşlar.
Beşinciye batıyorum. İki bir çektim. İki bir çektim. İki bir çekiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Burası zincirle beraber iki tane sayılıyor. dört zincir çektim. Bir defa doluyorum. Hemen yanındakinden başlıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Ve bunu iki defa da çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen yanındakine batıyorum. İki defa da çıkıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batıyorum. İki defa da çıkıyorum. Doluyorum. Hemen yanındakine bir tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye batıyorum. İki defa da çıktım. Doluyorum. Yanındakine bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde yedi zincir, yedinciye bat, iki tane trabzan yan yana, yani bir tanesini yedinciye, bir tanesini sekizinciye batıyoruz. Bu şekilde sona kadar gelelim. Evet, sona geldiğimizde başta yaptığımızı buraya da yapacağız. Şimdi burada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. İki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum.
üç defa da çıkıyorum. Tekrar iki defa doluyorum ve yanındakine batıyorum. Bunda da üç defa da çıktım. Bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Baştakine batarak sık iğne, yanındakine batıyorum. Sık iğne. Şimdi buraya altı tane sık iğne ile dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Dolamadan hemen baştakinin değil, yanındakinin ortadan giriyorum ve bunun beline doluyorum. Belini dolayarak buraya da altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şu V'nin ortası aşağısı arkadaşlar, altına şu şekilde göstereyim. Buradan bir tane daha sık iğne çıkartıyorum. Şimdi diğer trabzana geçiyorum. Buraya da altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle düzeltiyorum. Şu zincire arasından girerek bu şekilde buraya on iki tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu şekil görünecek. Şimdi yine bu ikili trabzana geliyorum. Ortadan batıp bunun etrafından altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İki trabzan ortasına arkadaşlar. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum ve diğerine geçiyorum. Buraya da altı tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle düzeltiyorum. Ve buradaki yedilik yedi tane çektiğimiz yani zincire geliyorum. Buraya on iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir sefer daha göstereyim arkadaşlar burayı. Ortadan giriyorum. Soldaki trabzanı dolduruyorum. Belinden doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Bu boşluktan girerek buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum ve diğer trabzana geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradaki yedilik zincire giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geriye çekebilirsiniz. on bir ve on iki. Yine buradan gireceğiz. Buraya altı tane, şu ortaya bir tane ve buraya da altı tane yapıp tekrar buraya geçip on iki tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sona geldim. Burayı göstereceğim size. Burada altı tane zincir, dört tane pardon, dört tane zincirimiz vardı. Buraya altı tane sık iğne yapıyoruz. Başta nasıl yaptıysak burası da aynı. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu trabzanların tepesine de başta yaptığımız gibi iki tane sık iğne yapıyoruz. Biri trabzanın tepesine, bir de zincire yapıyoruz. Çeviriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki defa doladım. Başa değil, onun yanındakine batıyorum. bir, iki, üç defa da çıkıyorum. Zincirle birlikte iki tane trabzan oldu. Şimdi yedi tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sefer doluyorum. Bakın arkadaşlar, sayacağınız yer şimdi buraya batacağız. Hemen şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum burada.
Bir tane trabzan yaptım. Doladım. Hemen yanındakine de bir trabzan daha yapıyorum. Tam ortasına geliyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir doladım. Şuradan başlıyoruz saymaya. Belli diyor zaten kendini. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum ve bir sonrakine batıyorum. yedi zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir defa doluyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altıya batıyorum ve yanındakine. Evet, bu şekilde sona kadar devam edelim. Evet, yine sona geldim. Sona geldiğimde yine yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine başta yaptığımız gibi burada da iki defa doluyoruz. Hemen buradaki trabzanların tepesine iki, iki, iki. İki defa doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. Tekrar iki, iki ve iki. Evet, sonu yaptığımda tekrar bir zincir çekip çeviriyorum. Baştakine batarak sık iğne, yanındakine batıyorum. Sık iğne ve burayı on iki tane sık iğne ile dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki.
Yine bu ikinciden buradan belinden dolayarak buraya altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bakın, tığımı arkadan geçiriyorum. Şu trabzanı battığım yere, şimdi ortada bir tane sık iğne yapıyoruz ya, onu buraya yapacağım arkadaşlar. Batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ondan sonra diğer trabzana geçiyorum. Buraya da altı tane yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle göstereyim. Ve buradaki zincire geliyorum. Buraya on iki tane dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, biraz geriye çekelim. on, on bir ve on iki. Tekrar bu trabzana geliyorum. Ortadan girip belinden doluyorum. Buraya altı tane. Şuraya batacağım arkadaşlar. Şu trabzanı battığım yere tığımı arkadan bu şekilde takıyorum. Buraya battım. Buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve diğer trabzana geçiyorum. Buraya da altı tane.
Ve zincire geçiyorum. Buraya da on iki tane. Evet, bunu da başa kadar bu şekilde devam edelim. Evet, bu sonuncuyu da birlikte yapalım sizlerle. on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar bu aradan giriyorum. Trabzanın etrafına altı tane sık iğne yapıyorum. Sonra şu trabzanı battığım yere arkadan bu şekilde giriyorum. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra diğer trabzana geçiyorum. Buraya da altı tane sık iğne. Sonra buradaki zincire geçiyorum. Buraya on iki tane yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sonra buradaki trabzanın tepesine sık iğne, bir tane de zincire batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Çevirdim. Bu başlarda hep iki defa dolayıp üç defa da çekiyoruz. İki defa doladım. Başa değil, çünkü zincir buranın yerine geçiyor. Yanındakine batıyorum. üç defa da çıktım. Şimdi arkadaşlar bir sırada dört zincir çekip yaparken diğer sırada yedi zincir çekiyoruz. Şimdi dört zincir çekerek yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum yine.
Bir tane de yanına yapıyorum. Şimdi yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doladım. Şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Doladım. Yanındakine batıyorum. Söylediğim şu ilk başta dört ile başladık. Ondan sonra yedi. Burada yine dört. Ondan sonra yine yedi gelecek. Burada yaptığımızı burada da yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Burada yine en sonunda dört zincir çekerek bitireceğiz. Buralar yedi zincir artık. dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Sona kadar göstereyim burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya batıyorum ve yanındakine yedi zincir, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altıya batıyorum ve yanındakine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Bir de yanındakine tekrar yedi zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kafanız karışmasın diye burayı da gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum ve yanındakine. Burada dört zincir. Başta nasıl yaptıysak burası da aynı. iki, üç, dört. iki defa doluyorum. üç defa da çekiyorum. Tekrar iki defa doladım. üç defa da çıktım. Tekrar bir zincir. Dönüp bunların tepesine sık iğne.
Buraya altı sık iğne. Burayı yapıyoruz. Buralara yedi. Sona geldiğimizde yine burada dört zincire altı sık iğne. Bir sonraki seferde yine yedili yapacağız arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra yedi zincir buraya atlayacağız. Bu şekilde. Kolay aslında arkadaşlar, karmaşık gibi durabilir ama çok kolay bir model. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte yaparsınız. Şunu da koyalım yanına şöyle. Çok güzel bir model. Çok hoşuma gitti. Severek, beğenerek yaptım. Umarım sizler de dediğim gibi benimle birlikte yaparsınız. Bir dahaki videoda buluşmak ve görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.